Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Brother'da bir e, çalışma yapacağız. Fakat Brother'a özgü bir çalışma olmadığını söyleyeyim. Makinesi olan bütün arkadaşlar kendi makinalarında bu çalışmayı uygulayabilirler. Bugün e, yapmış olduğumuz hırka, e, yelek ya da e, battaniye, nasıl düşünebilirsiniz? Kenar bir çalışma e, olarak adlandırıyorum bunu. Bir bant çalışması yapacağız ve yapmış olduğumuz bu bandı örgümüzde nasıl birleştireceğiz? Normalde bu işlemi romeyöz denilen bir makine ile yapıyoruz. Fakat romeyözü olmayan arkadaşlar da makine dikişi yapmak istiyorlarsa bu yöntemi kullanabileceklerini bilmelerini isterim. Normalde elle dikiliyor ve bu zaman alan bir işlem. Zamandan tasarruf etmek adına ve makine başındayken bu işlemi makineyle sonlandırmak adına da bu video yardımcı bir video olacak sizler için. Şimdi şunu herhangi bir yaka olarak düşünün ve bu kenara bir bant yapacağımızı düşünün. Bu bandı e, isterseniz bu ürünümüzü makineye taktıktan sonra lastik yapabilirsiniz. Ya da lastik ya da bant olarak söyleyeyim. Lastik demeyeyim ben buna. Yapmış olduğumuz bandı örüp sonrasında bu ürünle birleştirebiliriz. İki tane yöntemi var. Bunların başlangıç ve bitiş işlemleri belki farklılıklar gösterebilir. Bu hoşunuza gidebilir ya da gitmeyebilir. İki yöntemi de deneyebileceğinizi bilin. İsterseniz ürününüzü önce yerleştirip üzerine yapmak istediğiniz bantı yapın ya da bantı örün, sonrasında birleştirme işlemini yapın. Tercih bu konuda size kalmış arkadaşlar. Hani bir lastik yapacağım ya da bir kenar yapacağım ya da bir bant yapacağım deyip bunun boyunu ayarlamayan, ayarlayamayan arkadaşlar için normalde bir hesap yapması gerekiyor. Ama yardımcı böyle pratik bir fikir olması adına da yapacağınız kenarı şu şekilde makineye tuttuğunuzda ne kadar iğne kullanacağınızı bulabilirsiniz. Yani makinamızın sıfır noktası her zaman merkezdir demiştik. Merkezi dikkate alarak yerleştireceğimiz kenarın kumaşını merkezi ortalayıp bu şekilde ayarlıyoruz. Seçmem gereken iğneler yirmi sekize yirmi sekiz. Bu şekilde pratik bir başlangıç yapabilirsiniz. Ya da şuradaki ilmeklerin karşılığına denk gelecek şekilde buradaki iğne tercihinizi belirleyebilirsiniz. Ben şimdi iğnelerimi hemen belirliyorum. Aynı şekilde bu iğnelerimin karşılıklarını seçeceğim.
Ve burada çakışmamasına her zamanki gibi özen göstereceğim. Yani çok detaylı anlatmaya çalışıyorum çünkü e, bazı bölümler görünmüyormuş. O görünmeyen bölümlerle ilgili özellikle sorular çok alıyorum. Burada özellikle öğrencilerime söylüyorum. Lütfen şuna dikkat edin. Hani diyorsunuz ya e, bu burayı kullanmasak ne olur diye. Şimdi buradaki bölümü kullanmadığınız takdirde hep söylüyorum. İğneler çakışırlar. Çakıştıkları zaman sürtünmeden dolayı yürümezler. Yürümediği için de bu örgüyü gerçekleştirmek maalesef mümkün hale gelmez. Bu yüzden hep şunu düşünün. Bir iğne alttan, bir iğne üstten, bir iğne alttan, bir iğne üstten olacak şekilde burada bir zikzak görüntüsü oluşması gerekiyor. Bu zikzak görüntüyü eğer biz örgümüzde oluşturamıyorsak maalesef sağlıklı bir başlangıç yapamıyoruz demektir arkadaşlar. Ee, iğnelerin zikzak görüntüsünü alabilmesi için de buradaki bölümümüzü kullanıyoruz. P'ye ya da H'a getiriyoruz. Eğer hala ayarlayamıyorsak, oldu ki ayarda bir sorun var. O zaman buradaki kolu kullanarak iğnelerimizin doğru yerde olmasını sağlıyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi makinamın ayarı sıfırda ve bir başlangıç yaparak detaylara geçiyoruz. Zikzak oluştuğunu görüyorsunuz. İğnelerimin doğru pozisyonda olduğu artık net. Telimizi takalım. Bundan sonrasını biliyorsunuz. Tuşlarımızı kaldırıyoruz. Üst taraf örüldü ve alt taraf örüldü. İptal ediyorum. Ve ikisinin de örülmesini sağlıyorum. Şu anda artık örmek istediğim lastik sırası neyse onu öreceğim. Ve lastik ayarım neyse buradan hemen ayarlarımı lastik ayarlarıma alacağım. Ee, bir on altı sıra kadar böyle örüyorum. Başlangıcımız sıfırda olduğu için numara büyüttüğümüzde geçerken zorlanabilir. Problem yok ama bundan sonra çok daha rahat yürüyeceğine emin olabilirsiniz. Ve on altı. Kumaşları birleştirmek için yapmam gereken şeylerden bir tanesi şu. Birleştirme işlemini e, tek yataktayken üste aktarmam gerekiyor. Ama çift yatakta bir birleştirme yapacaksam eğer bu defa benim şurada görmüş olduğunuz iğneleri aktif hale getirmem gerekiyor.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi eğer karşılıklı olarak, e, kullanacaksak ve aralarda delik oluşmasını istemiyorsak her iğnenin karşısındaki iğneyi karşı taraftaki ilmeğe alarak doldurmamız gerekiyor. Karşılıklı olarak aşağıdan ve yukarıdan iğnelerimizin karşılığını dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın tam şunun dibindeki ilmekten alıyorum ve buradaki boş iğneyi dolduruyorum. Bunu alıyorum ve karşıdaki boş iğneyi dolduruyorum. Bu şekilde bütün iğneleri doldurmamız gerekiyor. Alt yatağı tamamen gördüğünüz gibi artık bütün iğnelerle çalıştırıyoruz. Aynı şekilde karşı tarafı da bütün iğnelerle çalıştıracağız. E, bu defa da alt yataktaki ilmeklerle karşı taraftaki iğneleri dolduruyoruz. Aynı işlemi yaparak bu defa üst taraftaki iğnelerin hepsini aktif hale getiriyoruz. Evet, bütün iğneler artık karşılıklı olarak yukarıdan ve aşağı, aşağıdan da doldu. Torba örgü yapacağız. Torba örgü ne demekti? Makinamızın yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan böyle yuvarlak oluşturacak şekilde oluşturmuş olduğu, e, örgü tekniğine torba örgü deniyor. Buna en bilinen örneklerden bir tanesi çorap, e, şapka, etekler, e, atkılar yapılıyor yuvarlak teknikte kullanılarak. İşte yastık kılıfları gibi böyle çeşitlendirilebilir. Bunu da biliyorsunuz, torba tuşlarımıza basıyoruz. Örgü ayarımı da ayarlama noktasına geldim. İki tarafı da aynı yapıyorum. Çünkü iki tarafın da örgüsü aynı olacak. Burada torba sıramızı, yani torbanın genişliğini siz belirliyorsunuz. O yüzden burada istediğiniz kadar örebilirsiniz. Ama ben önü altı sıra, arkayı altı sıra öreceğim. Yani toplamda on iki sıra kadar yapacak. Ondan sonra da kumaşla birleştireceğim. E, lastikten sonra sayacınızı sıfırlamayı unutmayın. Şimdi şurayı bir iki yapalım. iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi artık kumaşımızla yapmış olduğumuz bandın birleşme noktasına geldik. Kumaşımızı alıyoruz. İstediğimiz kenarı, hangi kenarı tutturmak istiyorsak düz yüzü yukarıya bakacak şekilde şöyle üst tarafa getiriyoruz. Ben şuradan başlayayım. İpimiz bizi engellemesin. Buradaki sıralamaya dikkat edeceğiz. Aynı hizadan yerleştirmeye çalışacağız. Yapacağımız işlem şu olacak. Şöyle yakın açıdan görünüyordur umarım. Bakın şuradaki iğneleri Buradaki kumaştan geçireceğiz. Yani buradaki derinliği siz belirleyin. Zaten çizgi çizgi biliyorsunuz. O yüzden burada sapma olma ihtimali çok düşük. Buradan bir sırayı belirliyoruz ve o sıralar doğrultusunda benim başlangıç noktam şurası. O sıralar doğrultusunda buradaki ilmeklere buradaki kumaşı geçiriyoruz arkadaşlar ve bunu boydan boya örgümüz boyunca yapacağız. Şöyle kolayca bir şekilde tutun. Bakın ben şöyle rahatça geçirebiliyorum. İsterseniz böyle bir aparat yardımıyla, isterseniz de arkadan iğneleri iterek şöyle bu geçişleri sağlayabilirsiniz. Bakın böyle tutuyorum. İğneyi getirdim. Aynı hizadan devam edeceğim. Tutuyorum. İğneyi çıkardım. Tutuyorum. İğneyi çıkardım. Bu şekilde örgüm boyunca devam edeceğim. Evet, artık bütün iğnelerim gördüğünüz gibi kumaşımın üzerinde. Ee, bu defa torbayı kapatmak için alttaki iğneleri üst tarafa aktaracağım. Önce kumaşımın şöyle geçtiğinden iyice emin olayım. Evet. Hatta şöyle arkadaki iğneleri itelim. Böyle çok daha net görünüyordur. Şimdi bunları birazcık şöyle aşağıya doğru itiyorum. Çünkü aktarma işlemi yapacağım. Alttaki iğneleri üstteki iğnelere aktaracağım ilmek olarak. Şöyle.
Aktarma işlemi bitti. Şimdi şöyle arkadan bütün iğneleri itiyorum. Ve artık kapama işlemini yapıyorum. İğnemi, ipimi buradan çıkarıyorum. Ve şu şekilde artık bunların hepsinin üzerinden geçirerek ördürme işlemi yapıyoruz. Burada da iğnelerimizin gelmesi gereken pozisyon B pozisyonu. Yani örgümüzü ördüğümüz pozisyon. Şu şekilde aşağıya doğru çekiyorum ve B'de bırakıyorum. Aynı şekilde getiriyorum. B'de bırakıyorum. Böyle boydan boya bütün iğneleri aynı işlemi uyguluyorum. Örgümüzü ön tarafa aktardık ve görüldüğü üzere bütün iğnelerimiz artık tek yatakta birleşmiş durumda. Dilerseniz e, alt yatağı ayırabilirsiniz ya da ayırmadan da eğer yapabiliyorsanız artık bu noktadan sonra, sonra e, ilmek kapama işlemini yapacağız. Biliyorsunuz onda nasıl yaptığımızı daha önce uygulamıştık. Yardımcı ipimiz burada. Nasıl bir birleştirme yaptığımızı görelim arkadaşlar. Şöyle çıkarıyorum. Şuradan tutalım. Ee, görüntümüz bu şekilde. Bakın çok düzgün bir şekilde burada bir bağlantı yaptık. Dikişimiz çok muntazam oldu. Ee, bilerek iki renk kullandım. Size bu görüntüyü göstermek için, nasıl bir görüntü oluştuğunu görmeniz için. Evet, şimdi artık lastiğimizi biraz toparlıyoruz. Makineden lastiğimiz çıktığı zaman şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Ee, bu lastiğimizin toparlanmasına yardımcı olacaktır. Ve sonrasında da şöyle bakın yakından gösteriyorum nasıl bir birleşme yaptığımızı. Arkasını da çeviriyorum. Bakın arkada da böyle dümdüz tertemiz bir görüntü oluştu. Ee, şu mesafeyi ayarlamak sizin elinizde arkadaşlar. Buradaki bu derinlik biliyorsunuz bizim şuradaki kumaşımızın aslında içinde olduğu bölüm. O yüzden burada ne kadar ince alırsanız burayı da o şekilde ince yaparsanız daha güzel görüntüler alacaksınız. Çok geniş bantlar e, çok hoş durmuyor örgülerde. O yüzden mümkün olduğunca Burayı çok daha kısa tutmaya çalışın. Lastik genişlikleri tercihlere bağlı. Arkadaki dikişler de gördüğünüz gibi yine bu şekilde gayet muntazam durdu. Örgümüzde hiçbir e, dikiş izi gördüğünüz gibi yine yok. E, bu da elle yapılan zor tekniklerden bir tanesi ama makine üzerinde de bu şekilde bu işlemi yapabileceğimizi gördünüz. Bunu bir yelek ya da hırka olarak düşündüğünüzde e, karşı kenarını yaparken de buralara ilik açacağız. Ve yapmış olduğumuz ilik bu kısmın üstüne geldiğinde önün kapanma işlemi gerçekleşmiş olacak. Evet, bugünkü videomu da bu görüntüyle sonlandırıyorum arkadaşlar. Torba bandın e, kumaşa bu şekilde geçirilmiş olduğunu göstermiş olduk. Umarım sizler için güzel, faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.